Merhaba arkadaşlar, Renga Renk kanalına hoş geldiniz. Star TV'nin sevilen dizilerinden olan Sefirin Kızı dizisinin başrol oyuncuları Engin Akyürek ve Neslihan Atagül'den bol gülümsemeli muhteşem bir fotoğraf geldi. Dizide Engin Akyürek Sancar, Neslihan Atagül ise Nare karakterine hayat veriyor. Neslihan Atagül ve Engin Akyürek'in birlikte çekildikleri fotoğrafları bir araya getirerek sizler için yepyeni bir video hazırladım. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup destek olmayı, bildirimleri açıp like etmeyi, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.